Liva, masal dinlemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Sana kimler masal anlatır?
Annem, babam ve ablam.
Annenle beraber masal kahramanlarının kurabiyelerini yapmak ister misin?
Evet, isterim.
Peki, peki bu projede, masal projesinde olmak, masal kahramanlarının etkinliklerini yapmak ister misin?
Evet, isterim.
Sana birkaç tane sorum olacak anneciğim.
Tamam.
Masal dinlemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Ee, peki sana kimler masal anlatıyor?
Sen, babam, öğretmenim.
Hı hı. Annenle ber- yani benimle beraber masal kahramanlarının kurabiyesini yapmak ister misin?
İsterim.
Bu projede olmak, masal kahramanlarının etkinliklerini yapmak ister misin?
İsterim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ela'cığım, masal dinlemeyi seviyor musun?
Çok seviyorum.
Sana kimler masal anlatır?
Annem, babam, öğretmenim.
Anne ile beraber masal kahramanlarının kurabiyelerini yapmak ister misin?
Hem de çok isterim.
Bu projede olmak, masal kahramanlarının etkinliklerini yapmak ister misin?
Evet. Merhaba, benim adım Ömer Cici.
Merhaba Ömer. Ömer, masal dinlemeyi seviyor musun?
Bayılıyorum.
Sana kimler masal anlatır?
Annemle ablam.
Annenle beraber masal kahramanlarının kurabiyelerini yapmak ister misin?
Çok isterim.
Peki bu projede olmak, masal kahramanlarının etkinliklerini yapmak ister misin?
Çok isterim.
Çok mu seviyorsun masal dinlemeyi?
Bayılıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.